Merhaba değerli dostlar. Non-parametrik testlere devam ediyoruz. Bugün ki kareye bakacağız. Ki kare uyum testine ve ikinci olarak da ki kare bağımsızlık testiyle bir analiz yapacağız. Önce ki kare uyum testiyle ilgili bir analizimizi yapalım. Bu ki kare uyum testinde kategorik bir değişkenin oranları arasında fark olup olmadığına bakar. Yani ne demek istiyorum buradan? Kategorik bir değişkenimiz olsun. Palant'ın Survey 5'e datasını kullanacağız. Örneğin sigara içme değişkenimiz olsun. Sigara içenler ve içmeyenler diye iki bunda kategorisi olsun. Bunların arasında bir oran belirlenecek çalışmamızda. %50 50 de olabilir veyahut da literatürden de bir oran belirlenebilir. Yani diyelim ki biz sigara içenlerle içmeyenlerin kategorisini oluşturduk ve acaba önceki çalışmadaki oranla bu çalışmada bulunan oran arasında istatistiksel olarak anlam fark var mıdır şeklinde bir soru oluşturduğumuz zaman bu şekilde bir soru oluşturduğumuzda bunun analizini yapabiliriz. Örneğin bu Palant'ın kitabında öngörülen bir oran var. Yani sigara içenler için %20'lik bir oran var. İçmeyenler için de %80'lik bir oran var. Bu çalışmada böyle. Daha önceki çalışmada da %20 %80 oranda bir yani sigara içenlerin %20'lik bir oranı, içmeyenlerin %80'lik bir oranı gibi bir oran kurulmuş. Dolayısıyla bu çalışmanın sonuçlarıyla o çalışmanın sonuçları arasında istatistiksel olarak anlam fark var mıdır sorusunu araştırmaya çalışıyoruz. Yani sigara içenlerin sayısı daha önce ülke çapında yürütülmüş olan bir çalışmada bildirilen %20'lik bir oran vardı. Bu %20'lik oran istatistik olarak anlamlı farklılık gösteriyor mu? İstatistiksel olarak anlamlı farklılık gösteriyor mu sorusuna bakmaya çalışacağız. Tabii burada yine sigara içenlerin oranı yine bu çalışmada da %20 alınacak. %50-50 de alınabilir. Yani eğer araştırmacı literatüre bağlı kalmayacaksa 50-50 de alınıp bu çalışma yürütebilir. O zaman bakalım şimdi. Analyze diyoruz. Analyze diyoruz. Buradan non-parametrik testlerden Legacy Dialogs'tan Chi-Square'i seçiyoruz. Buradaki görmüş olduğunuz gibi Chi-Square'i seçmiş olduk. Buradan sevgili dostlarım, kategorik değişkenimiz smoker şurada hemen buluyoruz ve test variable kısmına bunu atıyoruz. Şimdi bu expected values kısmı var, bakın görüyorsunuz burada. Buradaki values kısmına, altındaki values kısmına tıklayıp birinci oranımız neydi? 0,20 idi. Ya da no, virgül 20 veya 2 fark etmez. 0 da ekleyebilirsiniz. Ekliyoruz. İkinci oranımız neydi? 0,80, doğru mu? Virgül 80 diyorum ve ekliyorum. Yani burada 3 olursa, 4 olursa, 5 olursa oranlarınız neyse o oranları tabii ki buraya yazabilirsiniz sevgili dostlarım. Şu anda bizim iki oranımız olduğu için bu şekilde iki tane yazdık. Evet. Bunları yazdıktan sonra OK deyip sevgili dostlarım şeyi analizi çalıştırıyoruz. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi analizimizin sonuçları burada çıkmış durumda. Şimdi beklenen Yani sigara içenler 85 kişi, içmeyenler 351 kişiymiş. Beklenen ise 87 kişi olması gerekiyormuş görmüş olduğunuz gibi. Yani sigara içmeyenler de 348 kişi bekleniyormuş. Yani neredeyse tutturulmuş %20'lik bir fark yok gibi gözüküyor ki olmadığını bakın şuradan hemen anlayabiliyoruz. Çünkü chi-square değerimiz 0,07 civarında ve anlamlı bir şeye farkın olmadığını, 0,05'ten büyük olduğu için anlamlı bir farkın olmadığını söylüyor. Dolayısıyla buradan şunu söyleyebiliriz. Bu %20'lik bir fark var mı demiştik. Yani burada istatistiksel olarak daha önceki çalışmayla bir farklılık olmadığını görebiliyoruz. Yani şunu diyebiliriz. 436 katılımcıdan 85 tanesi sigara içmekteymiş. Yani bu da %19,5'a tekabül ediyormuş. Yani 436'dan yani 85 katılımcı, Palant'ın kitabından direkt söylüyorum, %19,5'a. Ama daha önce bildirilmiş olan %20 idi. Dolayısıyla %19,5 ve %20 istatistik olarak anlam fark olmayacağını zaten anlayabiliyoruz. Bunu da nereden anlıyoruz? Buradaki dediğim gibi şu significant yani anlamlık değerini anlıyoruz. Bu %19,5 nasıl buldunuz? 85 kişi içiyormuş. 85 yani 436 kişi de 85 kişi içiyorsa yüzde kaç kişi içiyor dediğimiz zaman 19,5. Bizim oranımız neydi? Sigara içinde de %20 idi. O zaman anlamlı fark olmadığını net bir şekilde söyleyebiliyoruz sevgili dostlarım. Evet. Peki şeye bakalım şimdi. Bunun istatistiksel raporlamasına bakalım. Onu nasıl söyleyeceğiz? Onu da söyleyelim. Şimdi istatistiksel raporlamasını da şöyle söyleyeceğiz. Ki kare yani X'e benzer bir şey vardır ki karenin sembolü vardır ama o X olarak lütfen şeylerinizi kullanmayın. Hakemler çok itiraz ediyorlar. Bu X de, bu X değil. Bu ki karenin şeyi değil. Sembol değildi. Bu yamuk bir X, öyle söyleyelim. O ki kareyi yazdıktan sonra aç parantez 1, 1 de neydi? Şuradaki bakın DF değeri virgül kişi sayısı yani N değeri 436 kişi görmüş olduğunuz gibi. Kapattık parantez eşittir. Neydi? 0,07. Ne değerimiz? Chi square değerimiz. Virgül P değerimiz yani ne? O da 0,79'du. Dolayısıyla bu şekilde yazıp istatistik raporlamayı da gösterebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, ki kare uyum indeksinde demek ki kategorik bir değişken olacakmış. Tek bir değişkenle çalışabiliyoruz bunu ve daha önce belirlediğimiz veyahut da bizim belirlediğimiz bir oran olabilir. Bu oranla bizim çalışmamıza çıkan oranı karşılaştırıyoruz. Bizim çalışmamıza çıkan oran neydi? Sigara içenler için %19,5'tu. Sigara içenlerin oranı kaç olmasını istiyorduk? %20 olmasını istiyorduk. Bu %19,5 %20'den istatistik olarak anlamı farklı mıdır sorusunu cevaplamaya çalıştık. Farklı mıymış? Değilmiş. Nasıl anladık? Buradaki significant değerinden. Evet sevgili dostlarım. Bir sonraki analizimiz ki kare bağımsızlık testi ya da Chi-Square Test for Independence diye geçer. O analizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Evet, devam ediyoruz. Sevgili dostlarım, ki kare bağımsızlık testi. Yani ki kare Chi-square test for independence. Burada iki tane bağımsız değişkenimiz olacak. Bu çok önemli. İki tane bağımsız değişken arasında ilişki olup olmadığına bakacağız. Ki kare uyum testinde fark bakmıştık. Burada korelasyon tarzında ilişkiye bakacağız. İki değişken arasında ilişki olup olmadığına bakacağız. Değişkenlerimizin kategorileri olabiliyoruz biliyorsunuz. Mesela diyelim ki cinsiyetse iki kategorisi ve de grubu vardır. İşte kadın ve erkek gibi. İşte diyelim ki sigara içenler ve içmeyenler iki gibi. İki veya daha fazla grubu olan ya da kategorisi olan değişkenler arasındaki ilişkiyi inceler. İki veya daha fazla olabilir şeyi. Burada 2 çarpı 2 inceleyelim biz. Yani ne inceleyelim Palant'ın kitabına göre? Cinsiyet, kadın ve erkek ve bir de sigara içenler. Dolayısıyla kadınların ve erkeklerin sevgili dostlarım, nasıl söyleyeyim? Erkeklerin sigara içmeleri kadınların içmesinden daha olası mıdır şeklinde bir soru sormuş mesela Palant burada. Veyahut da biz şöyle bir soru da sorabiliriz. İlişki, istatistiksel olarak ilişki var mıdır şeklinde. Yani sigara içen erkeklerle sigara içmeyenlerin veyahut da sigara içen erkeklerle sigara içen kadınların bu içme oranları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki var mıdır şeklinde soruyu kurabiliriz sevgili dostlarım. Dolayısıyla Palant'ın yine sorularını ben sizlere okuyayım. Cinsiyet ve sigara içme arasında anlamlı bir ilişki var mıdır şeklinde sormuş. Cinsiyetimiz iki kategorisi var. Sigara içmenin de iki kategorisi var. İçenler ve içmeyenler diye. Bunlar arasında bir ilişki olup olmadığını, bu iki değişken arasında ilişki var mı yok mu ona bakıyoruz. Tabii bakarken de hem kadınlarda içenler, içmeyenler, erkeklerde içenler, içmeyenler var. Sevgili dostlarım, 2 çarpı 2 bir matriksimiz söz konusu. O zaman buradan hareketle şeyi söyleyelim yalnız. Bu 2 çarpı 2 yani şeyde bir varsayım var yalnız. Bu non-parametrik test olmasına rağmen bir varsayım var. Her hücrede, yani burada 4 tane hücre gibi gözüküyor, 2 çarpı 2 dedik. Her hücrede en az 5 tane kişinin olmasını istiyor. 5 frekans demiş burada. Eğer 2 çarpı 2 bir tablonuz varsa beklenen frekansın en az 10 olması lazım yalnız. Şimdi biz 2 çarpı 2 çalışacağımız için 10 olacak en fazla, en az. Eğer bunu ihlal edersek de Fisher'in tam olasılık testi var. Biraz sonra göreceğiz. Fisher's Exact Probability Test diye geçecek şeyde, analizde. Dolayısıyla bunu inceleyebileceğiz sevgili dostlarım. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Bir de şey için söyleyelim. Etki büyüklüğü için bu Cramer ve ne diyelim şeye P ve Cramer diyelim. Biz P inceleyeceğiz 2 çarpı 2 olduğu için. 2 çarpı 2'den fazla matrisimiz olsaydı Cramer'in V'si. Biz şimdi P'nin V'sini inceleyeceğiz sevgili dostlarım. O zaman çalıştıralım. Analyze diyoruz. Descriptive Statistics diyoruz. Buradaki cross tab'a tıklıyoruz. Bakın Analyze, Descriptive Statistics ve Cross Tab. Tıkladık.
Evet, buradan cinsiyet değişkenimizi row'a atıyoruz. Yani satıra attık. Ve sütunda da smoker atalım. Smoker da burada bakın attık. Sevgili dostlarım, istatistik sekmesine geleceğiz buradan. İstatistik sekmesine geliyoruz. Chi-square'i işaretliyoruz. Chi-square'imiz işaretlenmiş olacak sevgili dostlarım. Ve şeyden de şu nominal kısmından da P ve Cramer V'yi işaretliyoruz. Burada etki büyüklüğüne bakalım diye. Nominal olduğunu düşündüğümüz için bu da yani sınıflama değişik çünkü kategorik değişkenimiz. Eğer ordinal sıralı olsaydı bu durumda gamma gibi, işte Kendall gibi şeyleri değerleri seçebilecektik sevgili dostlarım. Evet, bunu da söyledikten sonra şeye geliyoruz. Continue diyoruz ve buradaki cells kısmına tıklıyoruz. Observed kısmımız tıklanmış olacak. Ona dikkat edin. Row kısmımız percentage'da da tıklanmış olacak. Ona da dikkat etmenizi istiyorum. Bu residual kısmında da adjusted standardized. Bu kısma tıklamanızı öneriyoruz. Evet, continue deyip OK deyip şeyi analizi çalıştırdık. Evet, şöyle tablolar çıkacak görmüş olduğunuz gibi. 436 kişi varmış. 3 kişinin missing olduğunu söylüyor 439 kişiden. Şimdi baktığımız zaman erkeklerde %17.9 sigara içenler varmış. %82 içmeyenler varmış. Kadınlarda %20.6 içenler varmış. 79.4 içmeyenler varmış. Ve bu işte bu sigara içme değişkeniyle cinsiyet arasında bir ilişki var mıdır da tabii şu toplamı, yani 85 kişi toplamda sigara içiyormuş ve bu oran %19.5'a tekabül ediyormuş. Şimdi baktığımız zaman bu Chi-square testinde demiştik ki biz her hücrede en az 10 kişi olsun demiştik. 2 çarpı 2 olduğu için. Bakın şurada diyor ki 0 cells have expected count less than 5 diyor. Yani her hücrede 5'ten fazla kişi var diyor. Hatta bu da %35.87'ye tekabül ediyormuş. Beklenen sayı 35 36 kişiye tekabül ediyormuş pardon. Dolayısıyla her hücrede ve bizim en az 5 kişi, hatta 10 kişiden daha fazla kişi olduğu için biz şu Fisher'in exact testini şuradaki significant değerini kullanmamıza gerek yok. Peki neyi kullanacağız? 2 çarpı 2 olduğu için, 2 çarpı 2 olduğu için bu continuity correction dediğimiz değer var. Yani bu chi-square için şu süreklilik doğrulamasını kullanın diyor bize. Dolayısıyla yani 490, yani chi-square'ın 400 0,49 değerini değil de 0,34'lük değerini kullanacağız ve 0,48'lik significant değerini değil de 0,56'lık significant değerini kullanacağız. Peki bu anlamlı ilişki var mıymış bu sigara içmeyle cinsiyet arasında? Yokmuş görmüş olduğunuz gibi 0,05'ten büyük olduğu için sigara içmeyle cinsiyet arasında istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki yoktur diyoruz. Ve chi-square değerini de görüyorsunuz. Nokta 337 olarak sevgili dostlarım söyleyebiliyoruz. Peki devam edelim. Burada yüzdeleri söylemiştik görmüş olduğunuz gibi. Onu da söyleyelim.
Toplamda %19,5 biraz önce de bulmuştuk görüyorsunuz. Bu %19,5 değerini kadınlarda ve erkeklerde ayrı ayrı yine toplamını yine bulmuş olduk sevgili dostlarım. Şimdi eğer bu 2x2 tablo içi olduğu için sıkıntımız yok ama bu adjusted residual değer var. Eğer eksi 2 ile artı 2'den büyük olduğu zaman bakın şurada zaten eksi 2'den artı 2'den büyük görüyorsunuz. Ben hatta şuradan okuyayım size. Bu değer örneğimizde yer alan 2x2 tablo için geçerli değil. Ama 2x2'den büyük biz şeylerle çalışsaydık, matrikslerle çalışsaydık bu durumda ne yapacaktık? 2'den büyük değerler için katılımcı sayısının beklenenden anlamlı olarak büyük olduğunu söyleyecektik. Sevgili dostlarım, ya da eksi 2'den küçük değerler ise beklenenden daha az katılımcı olduğunu gösterecekti. Onu da söylemiş olalım. Ama burada herhangi bir yorum yapmıyoruz bunun için. Peki şeyi söyleyelim o zaman. Etki büyüklüğünü. Etki büyüklüğünde pi değerini alıyoruz biliyorsunuz. Görüyorsunuz. Eksi 0,34. Aslında pi değeri artı 0 ile 1 arasında alan, 0 ile 1 arasında değer alan bir katsayıdır ama burada eksiye <laughs> düşmüş görmüş olduğunuz gibi. Biliyorsunuz Cohen'e göre de 0.01 küçük, 0.0 0. Ne diyelim? Evet, 0.01 küçük etki, 0.03 orta etki ve 0.5 de 0.1 daha doğrusu küçük etki, 0.10 yani 0.30 orta etki ve 0.50 de büyük etki, 0.1 küçük etki. Bu 0.1'den de daha küçük. Dolayısıyla zaten hiçbir çok çok küçük bir etki. Peki gösterimi nasıl olacak? İstatistik raporlaması yine ki karenin o şeyi x'e benzeyen gösterimi kapattık 1. DF değerimiz 1, 1 biliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu kontinüde eşittir 436 kişi vardı. Yukarıdan biliyoruz 436 kişi olduğunu. Kapattık parantezi, eşittir. Neydi? 0.34 alacağız. Şu değer alacağız chi-square için. Virgül P değerimize 0.56 diyeceğiz. Virgül P değerimiz neydi? Eksi 0,03'tü. Zaten bunu almamıza bile gerek yok ama hani istatistik raporlamada bu şekilde gösterebiliyoruz sevgili dostlarım. Evet, böylelikle şuradan şunu da okuyalım. Anlamlı olmadığını söyledik biliyorsunuz şeyimizin. Dolayısıyla sigara içmeyle cinsiyet arasında anlamlı bir ilişki yoktur demiştik. Şu ifadeyi de okumak istiyorum sevgili dostlarım. Sigara içen erkeklerin oranının sigara içen kadınların oranından anlamlı düzeyde farklı olmadığı. Sigara içen erkeklerin oranının neydi? 17.9, kadınların oranı 20.6. Bu ikisi arasındaki fark anlamlı değilmiş işte. 17.9 ile 20.6 aynı sayı gibi. Yani 33'e 50, birinde 33 kişi, birinde 52 kişi var ama 52 kişi var ama bu istatistik olarak anlamlı değil. Ya da sigara içmeyle cinsiyet arasında anlamlı bir ilişki yoktur diyoruz. Bu ki kare bağımsızlık testine göre sevgili dostlarım. Evet, ki kare uyum testi ve ki kare bağımsızlık testinin analizini yaptık. Bir diğer analizimiz Friedman testi olacak. Non-parametrik testlerle Friedman testinin karşılığı olan bir non-parametrik testimiz olacak. Onunla inşallah görüşeceğiz sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.